Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerim, hoş geldiniz. Allah'ım hoş gelenlerden, hoş göçenlerden eylesin. Bizi bize bırakmasın, akıbetimizi, ahiretimizi hayır eylesin. Lütuf rızasına nail olanlardan eylesin. Mübarek Berat gecemiz hayırlara vesile olsun. Vatanımız, milletimiz, devletimiz, bizlerin ve ümmeti Muhammed'in hakkında hayırlara vesile olsun. Her türlü felaketlerden, musibetlerden muhafaza eylesin. Akıbetimiz, ahiretimiz bir yıl içinde olacak bütün hadisatın bu gece meleklere yazdırılıp Kadir Gecesi'nde de teslim edileceği çok faziletli bir gece. Berat, affedilen, suçtan, günahtan artık beraat etmiş, bunlardan temizlenmiş ve Allahü Teala'nın affına mazhar olunmuş demektir. Şaban-ı Şerif ayının Berat gecesinde o sene olacak bütün hadiseleri levh-i mahfuzdan dünya semasına indirip vazifeli meleklere Cenab-ı Hak teslim ediyor. Duhan suresi 3. ve 4. ayet-i kerimelerde Rabbimiz öyle buyuruyor ki Bismillah, İnna enzelnahu fi leyletin mübareketin inna kunna munzirin fiha yufragu kullu emrin hakim. O gece Şaban ayının 15. Berat gecesi Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'in nazil olduğunu, emri ilahi ile olacak şeylerin tayin olunup hükme bağlandığı hikmetli bir gece olduğunu beyan buyuruyor. Şöyle ki, katip melekler bu gecede gelecek senenin aynı gecesinde olacak bütün hadiseleri defterlere yazarlar. Kimler zengin olacak, kimler fakir olacak, kimler aziz, kimler zelil olacak. Başa gelecek iptilalar, rızıklar, eceller, ölümler, doğumlar, hulasa aklımıza gelebilecek kainatta ve hakkımızda olacak bütün hadise ilmi ilahiden topluca meleklere yazdırılıyor ve hükme bağlanıyor. Kadir Gecesi'nde ise vazifeli meleklere teslim ediliyor. Rızıkların dağıtımıyla ilgili defter Mikail Aleyhisselam.
Amellerle ilgili defter İsrafil Aleyhisselam'a, zelzelelerle harplere ait olan nüsha Cebrail Aleyhisselam'a, musibetlere ve ecellere ait olan ise Azrail Aleyhisselam'a tevdi olunur. Böylece her görevli melek vazifesini bilmiş olur. Bu mevzuda İbn Abbas radıyallahu anh hazretlerinden bir rivayette Cenab-ı Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyorlar. Hazreti Allah Şaban ayının yarısı gecesinde olacak şeylerin hükümlerini verir. Kadir gecesinde ise onları vazifeli meleklere teslim eder. Kur'an-ı Kerim'de bu gecede levh-i mahfuzdan topluca dünya semasına indirilmiş, Kadir gecesinde ise ayet ayet yeryüzüne indirilmeye başlanmıştır. Bu kadar faziletleri topladığı için çok mübarek, çok kıymetli, çok feyizli bir gecedir. Cenab-ı Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz çok kıymetli olan bu gecenin ulviyetini bizlere şöyle haber veriyor. Şaban ayının 13. gecesiydi. Cebrail aleyhisselam bana gelerek "Ya Muhammed, kalk, teheccüd vaktidir" dedi. Ümmetin hakkında muradının hasıl olması için Allah'a dua etme zamanı geldi. Peygamber Efendimiz kalktı, o geceyi ihya etti, ibadetle taatle geçirdi. Tan yeri ağrırken, güneş doğarken Cebrail aleyhisselam geldi ve dedi ki, Ya Muhammed, Hazreti Allah ümmetinin üçte birini sana bağışlamıştır. Seyyid-i Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ağladı ve dedi ki, Ya Cebrail, peki kalan üçte ikisinin durumu ne oldu? Onu bilmiyorum dedi Cebrail aleyhisselam. Şaban ayının 14. gecesi yine geldi ve aynı şeyi söyledi. Ya Muhammed, kalk ve teheccüd namazıyla meşgul ol. Peygamber Efendimiz sabaha kadar ibadetle meşgul oldu. Yine fecir vaktinde Cebrail aleyhisselam geldi. Hazreti Allah ümmetinin üçte ikisini sana bağışlamıştır. Cenab-ı Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ağlayarak kalan üçte birinin durumu ne oldu dedi. O da yine bilmediğini söyledi. Nihayet Şaban-ı Şerif ayının 15. Berat gecesi Cebrail aleyhisselam gelerek müjdeler olsun ya Muhammed. Allah bütün ümmetini sana bağışlamıştır. Başını göğe kaldır, bak ne göreceksin buyurdu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz başını göğe kaldırınca gördü ki semavatın bütün kapıları açılmış, dünya semasından arşa kadar sıralanan bütün melekler secdeye kapanmışlar. Ümmeti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem Günahlarının affedilmesi için dua ediyorlar. Ne mübarek bir gece. Bütün melekler ümmet-i Muhammed'in, bizlerin affedilmesi için Allah'a dua ediyor. Melekler bizim için dua ederken biz nasıl gaflet elinde, nasıl gaflet ile, nasıl boşa bu geceyi geçirelim? Kıymetli kardeşlerim, gökyüzünün her kapısında bir melek durmaktadır. Birinci kapıda duran melek, bu gece rüküye varanlara müjdeler olsun der. İkinci kapıda duran melek, bu gece secde edenlere müjdeler olsun diye seslenir. Üçüncü kapıda duran melek, müjdeler olsun bu gece Hazreti Allah'ı zikredenlere diye seslenir. Dördüncü kapıda duran melek, bu gece Rabbine dua ve niyazda bulunanlara müjdeler olsun diye sesleniyor. Beşinci kapıda duran melek, bu gece haşyetullah'tan ağlayanlara müjdeler olsun diye sesleniyor. Altıncı kapıda duran melek, müjdeler olsun bu gece hayırlı amel işleyenlere diye sesleniyor. Yedinci kapıda duran melek, müjdeler olsun bu gece Kur'an-ı Kerim okuyanlara diye sesleniyor. Ve nidasına devam ediyor. Bir şey isteyen, dileyen yok mu? Dilediği verilsin, istediği verilsin. Dua eden yok mu? Duası kabul edilsin. Tevbe eden yok mu? Tevbesi kabul edilsin. Günahlarının affını dileyen yok mu? Günahları bağışlansın. Cenab-ı Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sözlerine devamla buyuruyorlar ki, bu gece havanın kararmasından fecrin doğuşuna kadar rahmet kapıları ümmetimin üzerine açık kalır ve Hazreti Allah Kelp kabilesinin koyunlarının tüyleri sayısından daha çok kimseleri cehennemden azat eder buyuruyor İbn-i Mace'de. Cenab-ı Hakk'ın bütün günahkar kullarını bu gece affettiği halde şirk koşanlara, kavgacı, kinci olup Müslümanlar arasında nifak sokanlara, fitneci fesat olanlara, büyücülere, falcılara, devamlı içki içenlere, faiz yiyenlere, zina edenlere, ana babasına asi olanlara bu gece rahmet nazarıyla bakmayacağı bir başka hadis-i şerifte rivayet ediliyor. Yine sevgili Peygamberimiz Tirmizi'nin rivayet ettiği bir hadis-i şerifte Şaban-ı Şerif ayının yarısı gecesi olunca onu ibadetle geçirin, gününü oruçlu tutun. Zira Hak Celle ve Ala Hazretleri o gece güneşin batmasından itibaren dünya semasında rahmetiyle tecelli ediyor ve yok mu benden mağfiret isteyen, onu affedeyim. Yok mu rızık isteyen, onu rızıklandırayım. Yok mu musibete uğrayan, onu kederden kurtarayım. Yok mu şunu isteyen, yok mu bunu isteyen diye bu ilahi sesleniş sabaha kadar devam eder buyuruyor.
Rahmet ve mağfiretin yaygın tecellisinden dolayı bu geceye Leyletül Berat yani Kurtuluş Gecesi adı verilmiştir. Gecesini ibadetle, gündüzünü oruçla geçirin buyurulduğuna göre demek ki uyunacak, gafletle geçirilecek, boşa harcanacak zaman değildir. Hadis-i şerifler gösteriyor ki fazilet derecesi idrakimizin üstünde olan mübarek gecelerin içinde bulunuyoruz. Yapılan duaların reddedilmeyeceğini de Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh hazretlerinden sevgili Peygamberimizin şöyle buyurduğunu haber veriyor. 5 gece vardır ki o gecelerde yapılan dualar geri dönmez. 1. Recep-i Şerif'in ilk gecesi. 2. Şaban'ın ayının yarısı yani 15. Berat gecesi. 3. Cuma gecesi. 4. Ramazan bayram gecesi. 5. Kurban bayramı geceleri. Rahmet kapılarının ardına kadar açıldığı, kaldırılan ellerin boş çevrilmeyeceği öyle mübarek günlere bizi erdirdiği için Allah'ımıza hamdü senalar olsun. Yüce Rabbimiz bizleri iman ve İslam ile bugünlere erdirip bugünlerin kadrini, kıymetini bilenlerden eylesin. Cenab-ı Hak bu gecenin ulviyetini Hz. İsa Aleyhisselam'a şöyle bildiriyor. Hz. İsa Aleyhisselam bir gün dağlarda gayet güzel yeşilliklerin arasında dolaşırken gözü beyaz bir kayaya ilişiyor. Kayanın güzelliğine hayran oluyor. Tam bu sırada Cenab-ı Hak vahiy yoluyla "Ya İsa, sana bundan daha güzelini göstereyim mi?" İstemez olur muyum? Ya Rabbi, tabii ki görmek isterim. O büyük kaya birden yarılıyor. İçinde ibadet etmekte olan aksakallı bir zat ile bir zeytin ağacı görüyor. Hz. İsa Aleyhisselam merak ediyor. O ağacın neyin nesi olduğunu ve kaç yıldır ibadet ettiğini soruyor. Nur yüzlü ihtiyar diyor ki, o zeytinlerle sene boyunca karnımı doyurduğunu, tam 400 yıldır o mağarada kaldığını, bütün vakitlerini ibadetle geçirip bir kere bile insanlar arasına karışmadığını söylüyor. Bu manzara İsa Aleyhisselam'ın çok hoşuna gidiyor. Adeta iftihar edip göğsü kabaran Hazreti İsa Aleyhisselam'a Cenab-ı Hak tekrar vahiy yoluyla buyuruyor ki, ya İsa, bu kadar senedir durmadan ibadet eden bu zatla iftihar etmekte haklısın. Fakat senden sonra Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem adında bir peygamber göndereceğim. Ona bir berat gecesi vereceğim ve o gece ibadet ve taatla o geceyi ihya edenler benim katımda senin ibadetine hayran olduğun sofudan daha hayırlı olacak diyor.
İşte muhterem kardeşler, bu gece ihya edebilene ne mutlu. Hazreti Allah kullarının bu gece kendisine yalvarmalarını, ne dilerlerse dilemelerini bekliyor. Biz de dilenebilirsek, yalvarabilirsek, o padişahımız da bizden razı olursa bunun fevkinde bir devlet düşünülemez. Af isteyenlerin bütün günahlarını affediyor. Bizim günahımız çok, affa ihtiyacımız var. Sahibimize karşı sevgimizi, samimiyetimizi, ubudiyetimizi idrak içinde olabilirsek Allahü Teala beratımızı elimize verir inşallah. Hani bir çocuk sene sonunda iyi bir karne aldığı zaman mektepten evine dönerken karneyi herkese gösterir. Bak ben güzel notlar aldım, başarılı oldum, sınıfımı geçtim veya okulumu bitirdim diye. Notları zayıf olan da karnesini saklar ve başı öne eğik mahzun bir şekilde evine gider. Bir çocuk bile bir karnenin bir yılın sevindiği kadar böyle herkese karnesini gösterdiği gibi neşe içinde evinde dönerse ya Allahü Teala'nın affına mazhar olan bir kulun sevincine ne demek? Halbuki gökyüzü kapılarından sabaha kadar seslenen melaike-i kiramın müjdeledikleri o amellerin hepsini biz bu gece yapabiliriz. Rükû, secde, Allahü Teala'ya niyaz, zikir, salatü selam, Kur'an-ı Kerim ve dua ederken haşyetullah'tan, Allah korkusundan, nefsimizin çok büyük günahları işlemesinden dolayı Allahü Teala da dilerse, iki damla gözümüzden yaş akılırsa ne mutlu bizlere. O meleklerin sabaha kadar yapmış olduğu bütün ibadetleri biz bir gecede bir kul olarak yapabilirsek Allahü Teala da bizden razı olur ise affımıza vesile olur inşallah. Allah'ım cümlemizi bu geceyi ihya edenlerden eylesin. Bizi nefsimize bırakmasın, şeytana bırakmasın, boş şeylerle meşgul edecek işlerden muhafaza eylesin, uzak eylesin. Nefis, şeytan, şeytanlaşmış insanlar ve dünyanın meşgaleleri bizi Allah'ımızın böyle faziletli bir gecesinden mahrum etmesin. Mühim olan imanla göçmek. Bu beratların, bu karnelerin esas gayesi ahirette görülecek. Bizim bu fırsatları asla kaçırmamamız lazım. Bir dahaki berat gecesine erip ermeyeceğimizi bilmiyoruz. Belki de bu ömrümüzün son berat gecesi olacak. Şu halde elde fırsat, dilde ruhsat var ki gayret etmemiz gerekir. Hazreti Allah ve Resulü değer vermiş. Biz de değer verelim. Allah ve Resulü'nün değer verdiğine değer ver ki sen de değer bul. Allah ve Resulü'nün değer verdiğine değer veren değerli olur. Ne olur? Affedilir. Rızasına nail eder. Kulluğuna kabul eder. Ümmetliğine nail eder ve affedilmiş bir şekilde iman ile dünyadan göçmemize vesile olur.
Dünya meşgalelerini bugünlerde biraz azaltalım, çok çok oruç tutalım. Salatü selam ile tesbih namazını da ihmal etmeyelim. Kıymetli kardeşler, bu gecede şu kadar şu kadar namaz var, şu rekat kılınır, bu rekat kılınır, birçok şeyler söylenir. Böyle mübarek gün ve gecelerde şu ibadet edilecek, şu namaz kılınacak diye kayıtlı bir hadis-i şerif yoktur. Sadece bu gecelerde tesbih namazı, tevbe namazı, istiğfar, salatü selam, zikrullah ile meşgul olmak, teheccüd namazı, bak teheccüd namazı ve Allah-u Teala'nın Kur'an-ı Kerim ile meşgul olup günahlarımızın affedilmesi için bir köşeye çekilip Allah'ımıza iki damla gözyaşı döküp dua ve tazarruda bulunmak, yalvarmak. Yoksa bu geceye gelene kadar hiçbir şey yapmamışız. Bu gece her şeyi yapmışız. Sabahı yine ibadet yok, kulluk yok. O zaman Cenab-ı Allah bizi yalancıların sınıfına koyar. Yalancılar sınıfına düşmemek için kulluk çünkü bir ömür boyudur. Allah'ım cümlemizi akıl baliğ olduktan ölüm erinceye kadar iman ve İslam ile yaşayan, iman ve İslam ile göçenlerden eylesin. Bizi nefsimize, şeytana, şeytanlaşmışlara bırakmasın. Akıbetimizi, ahiretimizi hayır eylesin. Dünyada da sevdikleriyle, ahirette de sevdikleriyle beraber olmamızı nasip-i müyesser eylesin. Bu gece vatanımız için, devletimiz için, ordumuz için bol bol dua edelim. Kendimiz için, çoluk çocuğumuz için ve gelecek nesillerimiz için, kıyamete kadar gelecek nesillerimiz için dua edelim. Allah'ım bizleri affeyle, gelecek nesillerimizi affeyle, bizleri bize bırakma, zatına kul eyle, Habibine ümmet eyle, vatanımızı muhafaza eyle, ordumuzu muzaffer eyle. Maddi manevi, arızı semavi, görünür görünmez, bilinir bilinmez her türlü musibetlerden bizleri ve ümmeti Muhammed'i muhafaza eyle diye dua ve niyazda bulunalım. İnşallah Cenab-ı Hak cümlemizi bu gecenin feyzinden, bereketinden istifade eden, affedilen, beratını sağ eline alan kullarından eylesin inşallah. Allah'a emanet olun. Allah tekrar bir dahaki Berat gecesine de erebilmeyi cümlemize nasip-i müyesser eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.